Merhaba sevgili arkadaşlar. Cümle ögelerinde son dersimize geldik. Edat tümleci, vurgu, ara söz, bir de birkaç tane önemli noktaya değineceğim ve dersimi bitireceğim. Dostlar, şimdi edat tümleci aslında birçok kaynakta zarf tümleci olarak da geçer. Yani eğer e, edat tümlecinin soruları hani neyle, kiminle, neye göre, kime göre, niçin, kimin için ya dostlar. Bu sorulara dikkat edin. Kiminle, neye göre, kime göre. Şimdi eğer baktınız bu sorulara cevap vermiş ama şıklarda edat tümleci yok, zarf tümleci varsa kabul edeceğiz. Hani Ö S Y M'nin yıllar önce sorduğu bir soru vardı. Orada edat tümleci ifadesi vardı şıklarda geçen. Belki oradan hareketle kabul edilebilir. Yani oradan hareketle daha doğrusu edat tümleci ifadesi geçmiştir. İsterseniz bakalım. Gördüm yüklem. Gören kim? Ben. Ben kimi gördüm? Hüseyin'i, şey Osman'ı. Kiminle gördüm? Hüseyin'le. Bakın zaten ile edatı var. Bir de sorulara dikkat ettiniz mi? Edat tümlecinin sorulduğu sorularda da edat var. Bunu da unutmayalım. Buna edat tümleci diyeceğim ama şıkta eğer çözdüğüm kaynakta zarf tümleci derse de kabul edersin. E kesti, ne ile kesti? Bıçakla kesti. Hemen ne diyeceğim? Bak araç anlamı katmış. Hemen edat tümleci diyeceğim. Yani soruları biraz da kolay. Mesela biraz daha uzatalım meseleyi. Çocukluğumun geçtiği, tarih ve doğal güzellikleriyle ön plana çıktığı bu güzel şehir, et yemekleri, jeopolitik konumu ve kalender insanlarıyla ünlüdür, ünlüdür yüklem. Bak tık tik var, V var, değil mi? Mış mış var. Belli ki uzun bir öge var. Ünlü olan ne? Çocukluğumun geçtiği tarihi ve doğal güzellikleriyle ön plana çıkmış bu güzel şehir özne. Peki bu güzel şehir ne ile ünlüdür? Et yemekleri, jeopolitik konumu ve kalender insanlarıyla. Dikkat ederseniz virgülle ve ile bağlamış, devam etmişim. E ne ile ünlüdür? Et yemekleri, jeopolitik konumu ve kalender insanlarıyla. E ne ile sorusuna cevap verdiği için edat tümleci. Bitti. Bu efsane şarkıyı senin için yazmış. Yazmış yüklem. E kimin için? Senin için. Gördünüz mü? Bakın edat tümleci. Bu kadar. Ama dediğim gibi şıkta zarf tümleci derse de onu da kabul edeceğiz. Ha bütün edatların geçtiği cümleler yani edat tümleci midir? Hayır. Bazen özne olur, bazen nesne olur, bazen dolaylı tümleç olabilir. Mesela senin için aldığım kitap güzel mi? Aslında güzel midir? Bakın ek fiil düşmüş, ona dikkat edeceğiz.
E güzel olan ne? Senin için aldığım kitap, bak özne. Gördünüz mü özne görevini? Mesela çocuklar için yazdığın şiiri beğendim. Beğendim yüklem. Kim ben? Neyi beğendim? Çocuklar için yazdığın şiiri. Dostlar bakın burada da için var. Burada da için var. Ama edattır burada özne görevinde. E neyi beğendim? Çocuklar için yazdığın şiiri nesne görevinde. Bunu da unutmayalım. Yani illa bir cümlede edat varsa kalkıp da buna hemen edat tümleci demeyeceğiz. Ee, ögelere, yani soruları doğru soracağız dostlar. Vurgu. Ya çok basit. Birkaç istisnası olmakla birlikte arkadaşlar yüklemin önündeki ögedir, bu kadar. Davet etti yüklem değil mi? Nereye davet etti? Konya'ya. Dolaylı tümleç, yani yer tamlayıcısı. Bu arada dolaylı tümleci gördüğümüzde hani böyle çok yer tamlayıcısı ifadesini fazla kullanmamıştım ama Ö S Y M kullanıyor dostlar. Dolaylı tümlecin diğer adı da yer tamlayıcısıdır. Bunu da unutmuyoruz. E yüklemden hemen önce ne geldi? Yer tamlayıcısı. Bitti, bu kadar. Vurgulanan öge bu. Bu kadar. Ha Ömer seni dün okulda aramış. Aramış yüklem. Arayan kim? Ömer. Kimi aramış? Seni. Nesne. Ne zaman aradı? Dün. Zarf tümleci nerede aradı? Okulda. Dolaylı tümleci. E ne vurgulandı? Dolaylı tümleci. E bakın yüklemler. Yüklemler. Aa, bizim yüklemlerimiz. E bakın burada e, özne vurgulandı. Bakın burada nesne vurgulandı. Bakın burada zarf tümleci. Eğer dostlar yüklem baştaysa yüklemin kendisi vurgulanır. Tamam mı? Bunu da unutmayın. Bakın burada yüklemler sonra yanındaki öge vurgulandı. Ama yüklem baştaysa kendisi. Peki yüklem ortada, devrik cümle olsun, yine kendinden önce gelen öge vurgulanır. Yani dolaylı tümleç. İstisnalar bizim için önemli. Ha yüklem, yüklemden önce gelen bir öge var ama o cümlede bir de mı mi soru edatı varsa arkadaşlar mı mi soru edatından önce gelen öge vurgulanır. Yani özne. Kalkıp da bu vurgulanmış diyemeyiz. Yüklemden önce geldi ya. Çünkü mı mi var. Aynısı D da için de geçerli. Bak dün de zarf tümleci vurgulanmış. Kalkıp da buna vurgulanmış diyemezsin. Devam. Eğer soru anlamını taşıyan sözcükse cümlede ve bana vurguyu sormuşsa soru anlamının kendisi vurgulanır. Burada kim, burada da ne zaman. Kalkıp da şuna şuna vurgu diyemezsin. Soru anlamının kendisi. Peki isim cümlesi ise arkadaşlar mesela yüklemi buradaki gibi isimse o zaman vurgulanan öge yüklemin kendisidir. Tamam mı? Yani kalkıp da şuna vurgulanmıştır diyemezsin. Kural bileceksiniz. Aynısını ben koşul cümleleri için de yapacağım. Bakın çıkarım yüklem değil mi? Hemen buna vurgulanmış deme. Yüklemin haricinde bir koşul, bir şart eki varsa yani şu vurgulanan öge budur. Bunu da unutmayacağız dostlar. Devam.
Ara söz dostlar, ara cümle. Aslında virgülleri gördüğümüzde de anlatmıştım. Ara söz, aradaki söz, arada söylenen söz. Yani konuşan kişinin aslında araya girerek düşüncesini bildirmesidir. Yanili söz, hani yani ek bir bilgi veriyorsun. Bu yani. Ha ne olacaktı arasında? İki virgül veya iki kısa çizginin arasında gösterilir ara söz. Bunu unutmuyoruz. Ara söz iki virgül veya kısa çizginin arasında gösterilir. Şimdi dostlar, ara söz hiçbir zaman cümlenin bir ögesi değildir. Bak, ara sözler cümle dışı unsurdur. Ama bir ögenin açıklayıcısı olabilir. Mesela Kazım yarın Mersin'e, şey yazın Mersin'e, memleketine gitti. Gitti yüklem. Giden kim? Kazım, özne. Ne zaman gitti? Yazın zarf tümleci. Nereye gitti? Mersin'e. Ama aynı zamanda nereye gitti? Mersin'e, yani memleketine. Bak, yanili söz, dolaylı tümleç. Daha doğrusu buna dolaylı tümleç demeyelim bence. Burayı silelim. Ne diyelim buna biliyor musunuz? Ara söz diyelim. O zaman ara söz dolaylı tümlecin açıklayıcısıdır diyeceğiz. Tamam mı? Bak. Ara söz dolaylı tümlecin açıklayıcısıdır dostlar. Ama bazen bu sefer ara cümle kullanılır ki bu, bu da yine maydanoz. Yani ya ne alaka? Alakaya maydanoz diyorsun ya, hiç olmamış bir şey bir anda. Ya bazı sözler vardır hiç alakasız bir ögenin de açıklayıcısı değil. Tık diye girer cümlenin içerisine. Biz ona ara cümle deriz. Bu hiçbir ögenin açıklayıcısı da değildir. Ama yine virgülün arasında kullanılır veya kısa çizginin. Nasıl mı? Kazım ki sevmem onu. Bak dikkat edin dostlar. Yazın Mersin'e, yani memleketine. Bak bu ara söz, sıkıntı yok. Çünkü Mersin'in açıklayıcısı. Ama Kazım sevmem onu ki sevmem onu. E ne oldu? Arada bir anda hiçbir ögenin açıklayıcısı değil. Bak nasıl anladım? Gitti yüklem. Giden kim? Kazım. Nereye gitti? Mersin'e. Ne zaman gitti? Yazın. Peki sevmem onuya ne diyeceğiz? Hangi öge? Hiçbir soruya cevap vermiyor ki. İşte buna ara cümle denir dostlar. Tamam mı? Ara cümle. Bunu da unutmayın. Bir ögenin açıklayıcısı değil. Bak pekiştirelim burada. Bu çocuklar belki şaşıracaksınız. Fakat her gün on saat ders çalışıyor. Bak dikkat. Çalışıyor yüklem. Çalışan kim? Bu çocuklar özne.
Ne kadar çalışıyor? Her gün on saat zarf tümleci. Peki belki şaşıracaksınız, fakata ne diyeceğim? Tamam güzel, virgül içerisine aldım. Hiçbir öge değil, bir ögenin açıklayıcısı da değil. O zaman nedir dostlar? Bak ara cümledir. Ek bir bilgi. Alakaya maydanoz. Ama bir de buraya bakın, ara söz. İrem ve Özgü sınıfın en küçük iki öğrencisi öğretmene çiçek getirdi. Getirdi yüklem. Getiren kim? İrem Özgü. Yani sınıfın en küçük iki öğrencisi. Bak yanili söz. Ne oldu? Ara söz. Öznenin açıklayıcısı oldu. Gördünüz mü dostlar? Bir ögenin açıklayıcısı ise ara söz, maydanozsa ara cümle. Bu gizemler ülkesinden, yani Mısır'dan yarın ayrılıyoruz. E nereden? Bu gizemler ülkesinden dolaylı tümleç. Yani nereden? Mısır'dan. Bak dolaylı tümlecin açıklayıcısı oldu. Ara söz. Gördünüz mü? İki gün önce, yani salı günü pikniğe gittik. E ne zaman gittik? İki gün önce. Yani salı günü. Bak ara söz zarf tümlecin açıklayıcısı oldu. Ara söz dolaylı tümlecin açıklayıcısı. Babam, o çalışkan insan eve geç saatlerde gelirdi. Gelen kim? Babam, özne. Gelen kim? O çalışkan insan. Babam, yani o çalışkan insan. E ne oldu ara söz? Öznenin açıklayıcısı oldu. Oğlumu, evimin uğur böceğini çok özledim. E özledim. Kim ben? Kimi? Oğlumu, nesne. Kimi özledim? Yani evimin uğur böceğini. Bak bu sefer kısa çizgiyle gösterdim. E yine ara sözdür. Bu sefer neyin açıklayıcısı? Nesnenin. Oğuz Atay, tutunamayanların yazarı yani. Bak yanili söz. İlk postmodern romanı yazmıştır. Yazan kim? Oğuz Atay. Yani tutunamayanların yazarı. Ara söz. Bak özne yine ne oldu? Şey, ara söz yine öznenin açıklayıcısı oldu. Arkadaşlar ara sözler cümle ögesi değildir. Bunu unutmayalım. Cümle dışı unsurdur. Lütfen siz de bunu not alın. Cümle ögelerine bunu dahil etmiyoruz dostlar. Bak bütün haksızlıkları emin ol bir gün yok edeceğiz. E kim biz? Neyi bu haksızlıkları? Nesne. Ne zaman? Bir gün. Zarf tümleci. Peki emin ol neye cevap veriyor? Hiçbir şeye cevap vermiyor. Hiçbir ögenin açıklayıcısı değilse ara cümledir o. Bak hatta yazalım. Ara cümle. Tamam mı dostlar? Ama şu tuzağa da düşmeyin. Öyle iki virgül arasındaki her sözcüğe de ben kalkıp da ara söz demeyeceğim. Mesela İzmir'de Saat Kulesi'nin karşısındaki alanda kahve yapan güzel bir yer vardı. Vardı yüklem. Var olan ne? Kahve yapan güzel bir yer özne. Nerede vardı? İzmir'de vardı değil mi? Dolaylı tümleç. Niye özne yazıyorum ki ben? Başta herhalde ondandır.
E İzmir'de ama bir de nerede ayrıca? Saat Kulesi'nin karşısındaki alanda. Bak İzmir'de yani Saat Kulesi'nin karşısındaki alan diyemem ki. Çünkü İzmir ayrı bir yer, Saat Kulesi'nin karşısındaki alan ayrı bir yer. Dolayısıyla buna da ben kalkıp ara söz diyemem dostlar. Buna da dikkat edeceksiniz, tamam mı? Ve geldim bence çok önemli bir konuya dostlar. Mesela şöyle soru kalıpları gelecek. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde soru özneyi buldurmaya yöneliktir? Soru nesneyi buldurmaya yöneliktir. Ne yapacağız böyle durumlarda? Bakın sizler için madde madde yazdım dostlar. Önce yapacağınız şey bir. Cümlede mı mi soru edatı varsa ondan önce gelen öge e, soruyu buldurmaya yöneliktir. Nasıl mı? Bak. Sen bu hafta balık tutmaya gidecek misin? Mı mi nerede? Burada. Peki nereden önce gelmiş? Yüklemden önce. Bak mı mi edatı yüklemden önce geldiği için soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. E niye başka ögeden önce de mi gelir? Gelir. Mesela Güler yarın mı programa uyacağını söyledi. Şimdi bak tek tek ayıralım. Söyledi yüklem. Söyleyen kim? Güler. Özne. Ne zaman söyledi? Yarın. Zarf tümleci. Neyi söyledi? Programa uyacağını söyledi nesne. Peki mı mi neyden önce gelmiş? Zarf tümlecinden. O zaman burada soru zarf tümlecini buldurmaya yöneliktir. Mı mi hangi ögeden önce geliyorsa soru onu buldurmaya yöneliktir. Bu bir. Tamam mı dostlar? Önce mı mi'yi arayacaksınız. Geldim madde ikiye. Soru sözcüğüyle oluşturulan bile soru cümleleri var. Dostlar, mesela baktınız burada hangimiz var, burada kim var, burada ne zaman var. Peki bunlar hangi ögeyi buldurmaya yöneliktir? Aslında bunun da basit bir yolu var. Cevap vererek gideceksiniz. Bu kadar. Şimdi mı mi var mı bu cümlelerde? Yok. <clears throat> Cevap verelim. Mesela önce cevap verelim sonra ayıralım. Mesela hangimizi çağıracak? İşte onu çağıracak. Diyelim ki. Ha şimdi ögelerini ayırıyorum. Bak. Çağıracak yüklem. Çağıracak olan kim? Öğretmenimiz, özne. Öğretmenimiz kimi çağıracak? Onu çağıracak. Yani hangimizi çağıracak? Bak ne yaptım? Soru kelimesini buldum, cevap verdim. Cevap verdikten sonra hangi soruya cevap verdi? Nesneye cevap verdi. O zaman ne oldu? Nesneyi buldurmaya yönelik oldu. Bak cevap vermeden de normalde yapabilirsin. Yani ben aslında bu cümleyi şöyle yaparım. Çağıracak. Kimi çağıracak? Hangimizi? Bitti. Ama ne yaptım? İşimi garantiye almak için cevap vererek gittim. Kim?
Çağıracak yüklem. Çağıracak olan kim dediysem zaten kim özneyi buldurmaya yönelik değil mi dostlar? Aslında kim, ne zaman, nasıl, aslında hangi soru sözcüğü ise emin olun o ögeyi buldurmaya yöneliktir. Ama bazen buradaki gibi ek alabilir. Ha sen ne yapacaksın? Cevap vererek gidersen garantiye almış olacaksın. Mesela sence bizi kim çağıracak? Yazıyorum Ali. E şimdi ayırıyorum. Çağıracak yüklem. Çağıracak olan kim? Ali, özne. E soru neyi buldurmaya yönelik oldu? Özneyi. Bakın ne zaman? <clears throat> Ben bunu hiç öge mögesine bile ayırmam. Cevap bile vermem. Neden? Çünkü ne zaman sorusu varsa orada zarf tümleci var. Ama emin olmak istiyorsun. Sınav anıdır. Hani belki o an tereddüt ettin. Cevap ver. Mesela ne zaman atlatacağız? Yarın atlatacağız. E atlatacağız yüklem. Atlatan kim? Biz. Ne zaman? Yarın bak. Soru zarf tümlecini buldurmaya yönelik oldu dostlar. O zaman ikinci madde neydi? Mı mi yoksa soru sözcüğü varsa cevap vererek gidebilirsiniz. Ama bazıları var ki mesela ne zaman ben cevap verme gereği bile duymam. Çünkü zaten o zarf tümlecidir. Tamam dostlar? <clears throat> E bak nereye? Kesinlikle dolaylı tümleçtir. Ya hiç cevap bile vermem. Mesela eşyaları nereye bırakacaksın? Oraya. E cevap verelim, düşünüyorsun kim sen? Nereye bırakmayı düşünüyorsun? Oraya bak, dolaylı tümleç. Bitti. E ne? Ne alacaksın? Hemen atlamayın sakın. Özne demeyin. Mesela ne alacaksın? Elma. Alacaksın yüklem. Alacak olan kim? Sen. Sen ne alacaksın? Elma. Bakın ne'nin yerine elma geldi. E, özneyi zaten bulmuştum. E, özneyi bulduktan sonra soracağım soru bana belirtisiz nesneyi verecek. O zaman buradaki soru belirtisiz nesneyi buldurmaya yöneliktir. Buradaki soru dolaylı tümleci buldurmaya yöneliktir dostlar. Geldim üçüncü maddeye. Bence bu da çok önemli dostlar. Üçüncü madde. Baktığınız bir soru sözcüğü var ve o soru sözcüğü de ek fiil var. Ek fiilimiz neydi? İdi, imiş, ise pek olmaz ya da dır, tır eki. Hani ise genelde yüklem yapmaz ya. Hadi iseyi de yazalım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar baktım ki soru sözcüğü var. Mı mi yok. Soru sözcüğü var. Ama soru sözcüğü ek fiil almışsa kesinlikle soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Bak sizinle şehir dışına çıkacağımızı söyleyen kim idi? Bitti yüklem. O zaman soru neyi buldurmaya yönelik? Yüklemi, bu kadar. Allah'ım neymiş günahım? Devrik cümledir. Dikkat edin. Ne imiş? Soru sözcüğü ne değil mi? Evet. Ek fiil aldı mı? Aldı. Bitti. Soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Bu kadar. Çünkü ek fiil aldıysa ne ek fiil alır? Yüklem. O zaman soru yüklemi buldurmaya yönelik olur. Kim bu sınıfı yerle bir eden? Ya şimdi baktınız. Bu olmaz.
O zaman bu bir devrik cümledir. Hemen düz hale getirin. Bu sınıfı yerle bir eden kim? E ama bakıyorsunuz mı mi yok. Tamam soru var. O zaman özne, özne mi diyeceğim? Sakın ola ki. Bakın buradaki ek fiil düşmüştür. Aslında kimdir veya kim idi değil mi? Dostlar ek fiil düşse dahi o yine yüklemi buldurmaya yöneliktir. Soru sözcüğü burada yüklemi buldurmaya yöneliktir. Devam. Cevap anahtarını herkese dağıtan o muydu? Şimdi bak o mu idi? Şimdi mı miye gelmiş. Mı mi, mı idi. Arkadaşlar ek fiil varsa nereye gelirse gelsin soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Önünüze böyle cümleler de gelecek, bilginiz olsun. Devam. Peki nelere dikkat edeceğiz? Dostlar bir, bağlaçlar gerçekten bağlaç olarak, ünlemler gerçekten ünlem olarak kullanılmışsa o cümle dışı unsurdur. Bak bir kere yapacağım, seni çok aradım, aradım yüklem. İşte ne kadar çok zarf tümleci, kimi seni nesne, bulamadım yüklem, kim ben gizli özne. Nerede? Hiçbir yerde dolaylı tümleci. Ama nedir? Cümle dışı unsurdur. Bitti. Of, ünlem mi? Cümle dışı unsur. Hem hem, olsun olsun, cümle dışı unsur. Bitti. Kural. Kural. Aynısı hitap sözcükleri için de geçerlidir. Yani seslenmeler de cümlenin bir ögesi değildir. Cümle dışı unsurdur dostlar. Arkadaşlar bir saat sonra ey güzel İstanbul ne yaptı? Seslenme. Kardelen, gençler, Rahmi Efendi görüşelim. Allah'ım, seslenme ve hitap sözcüğü ise kesinlikle cümle dışı unsurdur dostlar. Bunu unutmuyoruz. Sevgili dostum Burhan. E ne oldu? Seslendim. Ama ortada bir şey yok. Niye? E çünkü seslenmeler cümle dışı unsurdu dostlar. Devam. Hatırlıyor musunuz? İlk başta size bir şey demiştim. Cümle ögelerini ayırırken sıfat ve isim tamlamalarına, deyimlere, ikilemelere ve edat gruplarına dikkat edin. Bölünemez, parçalanamaz. Aslında bu dakikadan sonra artık anlattıklarımızın bir özetini yapacağım. Yani nelere dikkat edeceğiz? Bakın neler demiştik. Öge sayısı sorulmuşsa gizli özneyi hesaba katmayacağız. Tamlayanı düşmüş öge sayısı ögeyi, öge sayısını, daha doğrusu düşmüş bir tamlayan öge sayısını etkilemez. Yani yanmış yüklem. Yanan ne evi? Özne. Bu sadece özne yüklemdir. Kalkıp da işte neyi yanmış evi falan o nesnedir. Öyle bir şey diyemeyiz. Tamam mı dostlar? Tamlayanı düşmüşse onu saymıyorsun. Bu da önemli. Bence bu da çok önemli. Çoğunuz karıştırıyorsunuz. In in ile biten bir öge yoktur. Varsa da o tamlayandır. Dostlar, evin kapısı diyoruz ya, neyin kapısı? Evin kapısı öz, nesne mi diyeceksiniz? Arkadaşlar zaten ın inle bitiyorsa o bil ki neyin kimindir.
Böyle bir öge sorusu da yoktur. Bu da tamlamadır ha. Kalkıp da sakın ola ki karıştırmayın. Bu da önemli. Eğer senden sadece yüklem ve özneden oluşmuştur derse, bak burası gerçekten çok önemli. Lütfen burayı not al. Aşağıdaki cümlelerden hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmuştur derse sen ilk önce yüklemi isim olan cümlelere bak. Belli ki orada bir uzun bir sıfat tamlaması gibi bir şeyler var ve uzamış mesele. Önce isim cümlelerine bak. Bak göreceksin yüzde doksan dokuz böyle olacak. Ve dostlar edatlar kendilerinden önceki sözcükle birlikte öge olarak alınır. Edatlar kendinden önceki sözcükle birlikte alınır. Ve son olarak dostlar tamlama olarak şey tamlama olan sözcüğün arasına başka ögeler girebilir. Nasıl mı? Elleri henüz minicikti küçük Ela'nın minicikti yüklem. Minicik olan ne? Elleri. Özne. Mi? Hayır tabii ki. Minicik olan ne? Küçük Ela'nın elleri. E hocam isim tamlaması değil mi bak? Yazıyorum. Hatta önünde de sıfat var. Küçük Ela'nın elleri. Arkadaşlar burası bak sıfattır. Şurası, burası da isim tamlamasıdır. Ama ne oldu? Ben devrik yaptım ve araya sözcükler girdi. Girebilir. Hiçbir sıkıntı yok. E küçük Ela'nın elleri öznedir. Nasıl henüz veya ne zaman? Nasıl desek daha mantıklı. O henüz de zarf tümleci olur. Tamam mı dostlar? Kardeşimin iki gün sonra mülakatı yapılacak. Yapılacak yüklem. Yakıla, yapılacak olan ne? Kardeşimin mülakatı. Ama arada ne var? Ne zaman? İki gün sonra. Ne oldu? Zarf tümleci. Ama ben ne yapıyordum? Bak bu tamlayan, bu tamlanan. Ben ne yapardım? Tamlayanı buraya dahil eder ve bu cümlenin öge dizilişine ne derdim? Yapılacak yüklem. Yapılacak olan ne? Kardeşimin mülakatı. Yüklem. Yapılacak olan ne? Kardeşimin mülakatı. Zarf tümleci. Özür dilerim. Özne. Ne zaman? İki gün sonra zarf tümleci. Yani bunun öge dizilişini kalkıp da mülakatı buraya atmayacağız. Kardeşimi mülakatın yanına atacağız. Dolayısıyla zarf tümleci, özne ve yüklem olacak. Dostlar, devrik cümleleri kurallı hale getirip ondan sonra ögelerine ayıracağız. Evet, böylelikle cümle ögelerinin sonuna geldik. Dostlar, önünüze gelebilecek her türlü soru kalıbından bahsettim. Bol tuttum örnekleri. Zor olanlar kolaydan zora doğru gittim. En zor, en çetrefilli cümlelere varıncaya kadar örnekleri verdim. Artık her zaman dediğim gibi bundan sonra top sizde. Bırakmayacaksınız, yılmayacaksınız, bıkmayacaksınız. Çözmeye devam. Bir sonraki dersimizde fiil çatısını göreceğiz. Bir sonraki dersimize kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.